Bu başarının sırrı ne?
Şöyle, ben Samsunspor'a geldiğimde Samsunspor bir alt ligdeydi bildiğiniz gibi. Şampiyonluk parolasıyla Süper Lig'e çıkmak için kurulan bir takıma beni getirdiler. Ve bizlere projeden bahsettiklerinde belki de hiçbirimizin hayal edemeyeceği, belki şaka mı yapıyorsunuz diyeceğimiz zamanlar, anlar bile oldu. Ama bugün geldiğimiz noktada <laughs> adım adım işleyen senaryo bizi Avrupa Ligi'nde bugün 3 hafta sonunda Konferans Ligi'nde liderlik koltuğuna getirdi. Demek ki Yüksel Yıldırım şaka yapmıyormuş, gerçekmiş <laughs> diyelim. Biraz kısa vadede bu başarılara Samsunspor ulaştı da diyebiliriz. Ama bu gerçekten planlı bir durumdu. Saha içi, saha dışı. Ne gerekiyorsa yaptım. Siz sahada, televizyonda sadece saha içini görüyorsunuz ama bunun arka planında çok büyük senaryolar var. Sadece saha içi performansımla değil, o takımın içinde bunları yazsam belki de kitap olacak şeyler ama her zaman fedakar oldum. Geldiğimiz noktada emin adımlarla ilerliyor Yüksel Yıldırım'ın Samsunspor'u. İnşallah daha da başarılı olacaktır diye ümit ediyorum.